Haşimiye Meydanı'nda park edilen araçlar görüntü kirliliğine sebep olurken aynı zamanda şehrin trafiğini birbirine katıyor. Bir sorum olacaktı. Bu yol kenarına park edilen araçlar, motosikletler şehrin trafiğini olumsuz etkiliyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum. Zaten bizim Urfa'da hiçbir düzen göremiyoruz.
Zabıtalar karşıda araçları var, park ediyorlar. Keza burada duruyorlar ama hiçbir işlem yapılmıyor. Tam karşıda da motosikletler için aslında bir alan yapılmış.
Zaten bizim bu düzeni bizi bozan sürekli motosikletler. Motosikletler zaten bizde birçok insanı rahatsız ediyorlar. Kaldırması zaten isterim daha da açıkçası.
Yani burası şehrin en işlek yerlerinden biri. Turistler buradan geçiyor ama fakat motosikletler
İnsan yürüyemiyor maalesef. Yapacak bir şey yok.
Yetkililerin bir an önce yani bir düzene koyması lazım. Belediyeye bağlı bence burası. Zabıta.
Duruyorlar ama sadece duruyorlar.
Evet, az önce baktım çay içiyorlar, yemek yiyorlar gayet güzel yani hiç ne bir ceza yazıyorlar bilmiyorum.
Burada trafik çilesi var. Zabıta ekipleri hiçbir şey yapmıyor. Gördüğünüz üzere burada duruyorlar ama buradaki motosikletler çekilmiyor.
İşkence görüyoruz, işkence. Burası işkence. Ben şimdi arabamı durdurdum, bir dakika korkuyorum. Hemen arabaya gidip geliyorum. Bir çare bulmaları lazım buna.
Aynı zamanda Balıklıgöl birçok turist ağırlıyor ama kimse buradan geçemiyor.
Ben kendim 99'dan beri şoförlük yapıyorum. Türkiye'nin her tarafına gittiğim zaman soruyorlar Balıklıgöl nasıl bir yer? Ama maalesef görüyorsun nasıl. Böyle ferah değil.
Acaba zabıtanın verdiği cezalar yeterli değil mi?
Yeterli değil. Millet mecbur duracak 5 dakika. Ne yapacak?
Arkadaki motorlar gün boyu duruyor.
Gün boyu duruyor, ne bileyim. Görüyorsunuz işte. Anlatmama gerek yok.
Var. İnsanlar rahat yürüyemiyor burada.
Yapacak bir şey yok. Araçlar da mecburen kalması lazım. Çünkü burada sonuçta bir işle iş yapılıyor. Burada olmasa olmaz.
Fakat motosikletler için tam arkamızda bir yer yapılmış. Zabıta ekipleri burada duruyor. Bu motosikletlerin oraya çekilmesini söylüyor.
Binlerce kez geldiğine halde yine kaldırmıyorlar. Yapacak bir şey yok. Bu motorlar hepsi esnafındır. Yabancı kimse yok. Hepsi esnaf bildiği halde yine gelip park ediyor.
Çok mu zor karşıya götürmek?
Zordur herhal.
Çünkü diyeceksiniz niye? Çünkü ilk önce bak bu motorlar gördüğünüz hepsi esnafındır. Hiçbir tane yabancı gelip zaten park ettirmiyor. Esnafımız önce duyarlı olması lazım ki sonra normal gelen müşteriler duyarlı olması lazım.
Cezalar yeterli olmayabilir mi?
Cezalar fark etmiyor. Adam yazıyor gidiyor. Çekmiyor mesela. Normal çekici gelse, bindirse, götürse sıkıntı kalmayacak.
Bir defa bu yapılsa aslında tekrardan buraya konulmayacak.
Konulmayacak. Baskı yok ama mesela zabıta geliyor örneğin zabıtayı kimse takmıyor. Zabıtayı hiç kimse takmıyor. Trafikçi diyor ki ben bir gün geldim, ikinci gün geldim yetişmiyorum. Polisle konuşuyorum diyor ki ben yetişmiyorum, adam ne yapsın?
Zabıta ekipleri esnafla çay içiyor.
Yani hiç kimse bir şey demiyor zabıta.